Sevgili dostlar merhaba. Bugün sizlere yaklaşık bir yıl önce yetmiş dört bin kişi tarafından izlenen e, hiçbir borsaya PancakeSwap dahil girmeden coin nasıl bulunur adlı bir video çekmiştik. Bu videonun ikinci serisi niteliğinde bir video çekeceğim sizlere. Bu e, tokenleri borsalara girmeden önce nerelerde listelendiği ile ilgili birçok video çekmiştim. Sizlere spoilerlar vermiştim. Şimdi bu video biraz daha derli toparlı olacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere gem coinlerden yüksek kazanç edildiği ortada ama ciddi oranda kayıplar da masada oluyor her zaman için. Peki nasıl yapacağız? Birilerine ihtiyaç duymadan e, kendi gem coinlerimizi nasıl bulacağız? Birilerine ihtiyaç duymadan yine dolandırıcıları nasıl ayırt edeceğiz? Bunların hepsi bu videonun içeriğinde olacak arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim. Şimdi sevgili dostlar, ilk önce kullanacağımız site Lunar Crush olarak karşımıza çıkıyor. Aslında bakıldığı zaman arayüz olarak CoinMarketCap'e de oldukça benziyor. Şimdi liste halinde aradığımız kriterlere uygun bir coin bulmamız gerekiyor öncelikle. Neye yatırım yapacaksak listeleme kısmında, yani şuradaki filter kısmında bizlere uygun olan ve sitenin özel puanlama sisteminden yararlanabileceğimiz herhangi bir hangisine yatırım yapacaksak bir coin veya bir token bulmamız gerekiyor. Tabii ki buradaki listeleme sizlere kişisel olarak tercihlerinize göre değişir arkadaşlar. Mesela D A O kısmında mı arıyorsunuz veya Polygon altyapısında mı arıyorsunuz? Bu tamamen sizlere göre değişiklik gösterebilir. Sadece kriptolar kısmında değil, N F T'lerde de burada çeşitli özellikler ve listelemeler mevcut. Hangi N F T <clears throat> projesi bugün artış göstermiş veya düşüş göstermiş, işte hacmi ne kadar vesaire vesaire hepsini buradan bulabilirsiniz. Aynı zamanda stok marketlerde de, yani işte Apple hisseleri, Microsoft hisseleri, Amazon hisseleri vesaire buradan tek bir sayfadan görebilirsiniz. İşte market cap değerleri vesaire vesaire. Şimdi ikinci sitemiz arkadaşlar, bunun duyurusunu daha önce yapmıştım. CoinHunt C C. Bu sitenin özelliği ise şu. Şimdi yeni listelenen token veya coinleri sol taraftaki New Listing kısmından görebilirsiniz. Trend olan coinleri orta kısımdan, gelecekte listelenecek olan ön satıştaki token ve coinleri de buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Peki trend olan coinleri değil de yeni çıkan, henüz gerçekten kimsenin bilmediği coinleri nasıl bulacağız? Burada da imdadımız arkadaşlar tokenfomo nokta i yetişiyor. Lakin bunda da şöyle bir durum söz konusu. Şu an sitesi bakımda olduğu için <clears throat> herhangi bir sonuç elde edemeyeceksiniz buradan. Ama yine de buna muadil bir site sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bunun da videosunu daha önceden çekmiştim. Şimdi bu sitede aslında şöyle bir özellik vardı. Dakika dakikasına yeni çıkan coinleri bizim için listeliyordu, listeliyordu arkadaşlar. Daha detaylı bir analiz için de sizlere bir site daha vermek istiyorum. Şimdi ikinci olarak kullanacağımız site bu arkadaşlar. Bu siteyle neler yapabileceğiz? Şimdi yeni çıkan tokenleri burada izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, Binance Smart Chain ağında, AVAX ağında veya işte KuCoin, ethereum, Fantom vesaire hiç fark etmez. Bütün ağlarda bütün yeni çıkan tokenları arkadaşlar tek bir ekranda listeleyebilirsiniz. Mesela C E O Doge diye bir <clears throat> token çıkarılmış. beş dakikada yüzde yetmiş altılık bir artış gerçekleştirmiş. Şurada PooCoin chartına baktığınız zaman arkadaşlar gerçekten böyle bir yükseliş veya azalış var mı görebilirsiniz. Mesela bu bildiğiniz bir rug pull olmuş. Yani güzel bir pump yemiş. Daha sonrasında sahibi tarafından bildiğiniz bütün tokenlar elden çıkarılmış ve bir rug pull olmuş. Tabii ki bu tip durumların önüne geçebilmeniz için de birkaç taktik vereceğim. Aynı zamanda Binance Smart Chain ağındaki arkadaşlar e, holder kısmına işte e, alış satış emirlerini tek tek kontrol edebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi Binance Smart Chain ağında, AVAX ağında vesaire hepsini tek bir ekranda göreceksiniz burada. Şurada market cap değerleri, lik, likidasyon değerleri otuz dakikalıktaki e, artış azalışları hepsini tek bir ekranda göreceksiniz. Bu sağ tarafta da token events yani e, Floki G P T diye bir token çıkarılmış mesela. Bunun token adresini buradan göreceksiniz. Transaction'ını Binance Smart Chain ağı üzerinden görebileceksiniz. Holders kısmını ve kontrat adreslerini buradan ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu siteyle neler yapabileceğiz? Yeni çıkan tokenları izleyebileceğiz. Ee, yaklaşan etkinlikleri takip edebileceğiz burada Token Events kısmında. Mining etkinliklerine katılabileceğiz. Aynı zamanda balina hareketlerini takip edebileceğiz arkadaşlar. Tek bir ekranda. Şimdi bu siteyi kullanabilmek için de bir herhangi bir wallet'a bağlamanız da yeterli arkadaşlar. Şurada Whale Watch olarak gösterilen kısım balina hareketlerini görebileceğiniz kısım. Bir coin'e yo-, yoğunlaşıp daha detaylı analiz yapmamız için tabii ki burada imdadımıza da arkadaşlar PooCoin, herkesin bildiği gibi PooCoin bizim imdadımıza yetişiyor. Buradaki kontrat adresi kısmına buraya yap-, yapıştırdığınız zaman, e, coin'in grafiklerini görebileceksiniz. Farklı borsalardaki likidite havuzunun büyüklüğünü görebileceksiniz. Ve son üç ay içerisindeki büyük alım satımları inceleyebileceksiniz arkadaşlar. Dahası da En çok ziyaret edilen tokenları <clears throat> görüntüleme, tokenlara kurulan bot alım emirlerini burada görebilirsiniz. Bu coin üzerinden yeni yaratılan daha on dakikalık coinleri görebileceksiniz. Rug pull, e, olma ihtimali olan coinleri tespit edebilirsiniz. Ve yani bakıldığı zaman diğer analiz, e, sitelerinin en azından tokenlar için babası olarak nitelendirebiliriz. Bu arada ayrıca, e, Binance Smart Chain ağı için arkadaşlar bilindiği üzere B S C Scan kullanacağız tabii ki her zamanki gibi. Burada, e, alım yapacağımız token veya coin neyse artık bütün transaction emirlerini, işte giriş çıkışları, holder kısmını vesaire hepsini buradan görebileceksiniz. E T H ağı için E T H Scan kullanacağız. Polygon ağı için Polygon Scan, Sol ağı için de solscan nokta i o kısmını kullanacağız arkadaşlar. Bir, peki bir coin'i gözümüze kestirdik. E, dolandırıcı olmalarından korkuyoruz. Nasıl güveneceğiz? Bununla da ilgili daha önceki videolarda sizlere paylaşım yapmıştım. Üzerinden geçeceğim ve yeni bir iki site daha paylaşacağım sizlere. Şimdi hedef coin'imizi yukarıdaki, e, az önce bahsetmiş olduğum gibi bu B S C Scan'da vesaire sitelerinde ilgili alanlarında aratacağız. Kontrat adresine girerek bu kısmı halledeceksiniz tabii ki her biriniz. İlk olarak coin'in holder kısmına bakacağız arkadaşlar. Mesela şu Big I S'e bir girelim arkadaşlar. Şuradan kontrat adresini alıyorum. Şuraya bir kopyalıyorum. Bakalım nelerimiz varmış. Buradan transaction hareketlerini görebiliyoruz. Holders kısmı şu an için gözükmüyor. Holders kısmına da mutlaka incelemeniz gerekiyor. Bu holders kısmı da yani bu tokenden kaç cüzdanın elinde var. Bizim için önemli kriterlerden birisi de bu. Tabii ki buradaki transaction hareketlerini incelemeniz gerekiyor. Yani bot alıp satımlar olmaması gerekiyor. Tamamen tekil kişiler tarafından yapılıp yapılmadığını kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, coin kaç adet cüzdan üzerinde var? Bu bizim için oldukça önemli. Coin hangi oranda, e, hangi cüzdana ne kadar dağıtılmış, bunlar önemli. Bunlar bize aslında her biri birer ipucu olarak geri dönüş sağlayacak. E, balina ol-, olup olmamasına ve ciddi şekilde aynı oranda alım olup olmaması bizim için oldukça önemli. Mesela şimdi atıyorum on, on beş veya yirmi cüzdanda eşit şekilde yüzde beşer oranda bulunuyorsa benim tavsiyem bu tip tokenlerden uzak durmanız yönünde olacaktır. Aynı kısımdan arzın yüzde kaçı, e, yakılmış kontrol etmemiz gerekiyor. Yine transaction, e, kısmından bunları görebilirsiniz. Aynı kısımdan, e, kaçı yakılmış bunu kontrol edeceğiz. Adresler kısmında mesela bir token, e, sıfır x ile başlayıp E, sıfır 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 vesaire D A T gibi bir adres göreceksiniz. Eğer buradaki yüzdelik dilim hatırı sayılır bir orandaysa, yani yakın varsa, bakıldığı zaman şu transaction kısmında bu iyiye işaret olarak adlandırabiliriz. Hemen ardından transfer kısmında da arkadaşlar gelip, e, bu B S C Scan, E T H Scan gibi sitelerden bunları inceleyebilirsiniz. Şimdi transfer, transferler hangi seviyede? Buradan bir hacim çıkarımı yapacağız tabii ki. Bu kısım durgunsa coin'den mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor. Sürekli bir alış satış emirleri olması gerekiyor. Yani arkadaşlar sürekli bir girdi çıktı hareketleri olması gerekiyor ki bizim bu token veya coin'e bir, e, albenimiz, bir sıcak bakışımız oluşabilsin. Şimdi tokenların arkadaşlar Discord, Twitter, Telegram, YouTube, Medium adreslerini mutlaka yoklamalısınız. Community'lerde soru sorup cevap almaya çalışın. Aktifler mi? Bunlara bakın. Ee, ek olarak coin'in veya token'ın, e, kurucu ekibine ulaşıp ulaşamadığınıza bakın. En azından isimleri belli mi? Bunları inceleyin. E, hatta LinkedIn hesapları aktif mi? Mutlaka bunları kontrol edin. Hatta web sitede coin için bir adres varsa Street View ile kontrol edin. Bakalım gerçekten var mı böyle bir, e, proje. Sonuçta, e, her birimiz yatırım, yatırım yapacağız. Bu adımlarda teknik olarak bazı sitelerden yardım alabiliriz. Mesela bunların birincisi arkadaşlar Token Sniffer. Bu da, e, bir önceki videolarımda bahsetmiştim. Gelip buraya token adresini yazıp, e, proje hakkında detaylı bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar. Bakıldığı zaman şöyle skor, yani sıfır üzerinden sıfır olarak gösteriyor. Yaratıcısı ve kurucusu tarafından yüzde beşten fazla <clears throat> dolaşımda, e, token arzı olduğunu gösteriyor. Yani bu token mesela bizim için uygunsuz bakıldığı zaman. Kesinlikle bu harika bir site Token Sniffer. E, mutlaka bir token veya coin alırken bu siteyi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Adresi girdiğinizde aslında bakıldığı zaman, yani şuraya token adresinizi girdiğinizde bildiğiniz kodluyor ve scam olma ihtimalini ayrıntılı analiziyle beraber bizlere yazıyor. Mutlaka yer işaretlerinde, yani, e, favorileri almanız gereken sitelerden bir tanesi. B S C check nokta e u, e, bu da Token Sniper'a benzeyen, hatta, e, kardeşi niteliğinde olan bir site. Bunu da verdim diye hatırlıyorum ama şöyle bir bakalım. Bir saniye, sitenin adresini yanlış yazmış olabilirim.
Evet, sitemiz burada. Bu da yine Token Sniper'la aynı mantalitede çalışır. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar, e, kontrat adresini yazdığınızda bu token veya coin'in neyse artık scam olup olmama ihtimalini bizlere detaylı bir şekilde analiz eder. Ee, yeni güncelleme ile birlikte Ethereum ağındaki projeleri de tarayabiliyoruz artık burada. Eskiden e, Binance Smart Chain ağındaki tokenları sadece burada analiz edebiliyorduk. Ama Ethereum adresindekilerini de artık analiz edebileceğiz arkadaşlar. Ee, burada vermem gereken bir site daha var. Şurada Honeypot Checker. Ee, aslında bal tuzağı coinleri olarak dolandırıcıları tespit etmek adına kurulmuş bir site. Yine aynı mantalitede çalışır. Token Sniper'la ilgili. Mesela bununla ilgili bir hata verdi. Muhtemelen kontrat adresiyle alakalı B S C ağında olmadığı için. E, dolandırıcı, dolandırıcı olup olmadığı hakkında da sizlere bilgi veren sitelerden birisidir Honeypot Checker. Şimdi bir site daha vermek istiyorum sizlere. Diğer kullanacağınız bir site ise arkadaşlar Moonlight olarak karşımıza çıktı. moonlight token nokta com. Aslına bakıldığı zaman bu bir, e, ücretli bir site olarak karşımıza çıkıyor. Yani belli bir miktar bu sitenin kendi adına yaratmış olduğu token'dan elinizde bulundurmanız gerekiyor. E, PooCoin, coinmarketcap veya işte CoinGecko gibi listelenen coinlerden, e, anında haberdar olabileceğiniz gibi bir token holderları arasındaki bağlantıyı da bu site üzerinden çözebilirsiniz. Şimdi yatırımlarınızı en doğru şekilde yapmak için kendi araştırmalarınızı kendiniz yapmalısınız her zaman için. Bizim gibi işte YouTube kanallarının vereceği coin veya tokenlar arkadaşlar sizlere sadece fikir verme adına oluşturulabilir. Kendi analizinizi her zaman için kendiniz yapmalısınız. Sürüden daha iyi bir performans sergilemek istiyorsanız onlardan daha farklı şeyler yapmanız gerekir. Bu bir gerçektir. Her token, her coin için şayet yatırım yapacaksanız veya yatırım yapmayı düşünüyorsanız yol haritalarını, tokenomics kısımlarını, daha sonrasında işte sosyal medyadaki işte bu bahsetmiş olduğum gibi Telegram, Medium, Twitter, YouTube hesaplarının aktif bir şekilde çalışıp yatırımcılarıyla ilgilenip ilgilenmediklerini mutlaka incelemeniz gerekiyor. Bu verdiğim siteler sizlere aslına bakıldığı zaman altın değerinde yatırım yapıp yapmamayı <clears throat> kararlaştırmadığınız ama hakkında araştırma yapıp yapmayı düşündüğünüz siteler hakkında, coinler hakkında veya işte projeler hakkında sizlere fikir verebilecek sitedir bunlar. Hepsini bir videoda paylaştım sizler için. Umarım videoyu beğenirsiniz. <clears throat> Şayet bu videoya, e, detaylı iyi bir ilgi gelmesi durumunda da sizlere ön satışla ilgili güzel bir video çekmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.